Dicle kenarında müritleriyle gitti de mübarek zikir yapalım, bir hatmi şerif okuyalım diye. Bir de baktı ki bir kayık, karı erkek karışık, çalgı çengi, neyse şarap, tulum, efendim, eğleniyorlar ve bağırıp çağırıyorlar. Müritleri de şaşırdılar. Dediler Efendi Hazretleri, ne var? Ya biz geldik, şehirden çıktık geldik derenin kenarına. Burada da bunlarla karşılaştık. Ne yapacağız? Bir beddua buyursanıza. Bu müritler de bir acayip ya. Hemen şeyhleri gaza getirip, yani Evliyaullah gaza gelir mi ya? Açın ellerinizi dedi. Bunlar da açtılar. Sanki onlar orada derenin dibine hamsilere yem olsa bunlara cennette geniş yer kalacak yani. Ya ne yani senin yaptığın? Ama işte mantıksızlık var. O mübarek taş. Ya Rabbi! Bunlar da dediler amin. Ya Rabbi bunlar dünyada nasıl eğlendiriyorsun, zevklendiriyorsun, keyiflendiriyorsun. Ahirette de zevklerini daim eyle. Deyince bunlar bir durdular. Allah Allah! Biz ne dedik efendim, sen bunlara ne diyorsun? Amin dedi evladım. Karıştırmayın siz de. Biz de böyle dua yapalım. Ya Rabbi Nişantaşı'nda mı, Beyoğlu'nda mı, Taksim'de mi, Kadıköy'de mi, neredeyse, bu gece kimler eğlencedeyse, ahirette de eğlencelerini daim eyle. Amin, işte budur dua. Ama peşini izah edelim. Facebook'ta bilmem nerede keserlerse yandık. Hemen ekliyoruz. Kesenin Allah kafasını keser ha. Kesmek yok, devamı var. Şimdi bu adamlar burada eğleniyor mu? Eğleniyor. Ahirette de eğlenmeleri için ne lazım? Bu eğlenceden hemen tevbe etmeleri lazım. Bu duanın manası nedir? Ya Rabbi bunlara hemen tevbe nasip et, orada da eğlenmelerini daim et. Dedi, biraz geçmeden çalgı sesi kesildi. Hemen Allah'ın dostlarının duaları adamların kalbine bir anda hidayet. Bir anda gelir ya. Firavun'un büyücüleri ne oldu? Bir anda evliya oldular. Musa Aleyhisselam'ın karşısında. Hemen ses kesildi. Ondan sonra geldiler. Kayığı sahile yanaştırdılar. Ondan sonra da kadın erkek birbirinden de ayrıldılar. Hemen tevbe ettiler. Geldiler o zata, dediler bize tevbeyi öğret. Biz dönüş yapacağız. Halbuki onlar onun duasını duymadılar. Ama Mevla duydu. Biz onun için bedduacı değiliz.